Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Yanımda şey var. Kamil var.
Evet. Evet, merhaba arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi Kamil Robux aldı kendine. Karakterini geliştirdi.
Evet.
Görüyorsunuz. Şöyle ne yapacağız bugün? Milyoner evini alacağız.
Lan ya, pardon arkadaşlar. Evet.
Adopt Me'de milyoner evini alacağız.
Ben bir de animasyon aldım arkadaşlar. Mustafa abinin animasyonunu.
Evet, şöyle milyoner evi satın alıyor. Biraz pahalı ama yapacak bir şey yok.
Yes. Milyoner evi var artık Mustafa abinin.
Evet, değişti.
Ha.
Biz bir
Vay.
VIP server'a girelim gelelim arkadaşlar, fazla kasmasın. Biz bir VIP server'a girelim gelelim arkadaşlar. Hadi geliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Yalnız kalite çekmiyor.
Şöyle VIP server'a girdik. Bu Adopt Me'nin VIP server'ı bedava. Görmüş olduğunuz gibi yanında bu arabayı veriyor.
Evet. Çok iyi ya.
Şöyle evet konuşalım.
Hızlı gidiyor mu peki?
Gidiyor, deneyelim hatta.
Yalnız bana bir şey oldu.
Eve girmeden deneyelim.
Hızlıymış ya. Benim de evim o küçük ev ya.
Aynen.
Ben daha yeni aldım ama olsun.
Kübra izliyorsa bu videoyu Kübra evi yerleştirecek.
Evet. Bir bence içine bakak. Ne diyorsun?
Aynen, biraz içine bakarız.
Ben girdim içine.
Ev gerçekten çok güzel bir ev.
Lan yanlışlıkla çıktım, pardon.
Hiç pişman olmadım yani.
Hakikaten. Aa, flypad.
Fly pet'im de var benim. Onunla gezmek istiyorum evi.
Uçan kurbağa.
Gel Kamil şu odadan başlayalım.
Bana da acaba verebilir misin Mustafa? Ben de evi gezsem.
Tamam, videodan sonra. Böyle bir yer var. Değiştireceğiz buraları. Burada böyle koridor gibi.
Bunlar da yapım aşamasında. Bunlar yapacak.
Evet. Burası da işte mutfak herhalde. Aynen.
Burada bir havuz var.
Milyonerim ben, kıskandım şu an senin evini Mustafa abi.
Burada bir havuz var, çok güzel ya.
Senin evini kıskandım şu an, bir şey değil mi?
Burada bir bahçe var Kamil.
Arkadaşlar Mustafa bir şey diyeceğim ilk önce.
He.
Messi istiyorsanız değiştirdik biz artık, yorumlara yazmayı boş verin. 100 tane like atın.
Ya da anket koyabilirsek anket koyarız.
Tamam öyle yapın. Messi çekeriz sonra biz.
Bak böyle buradaki bahçeye de geçebiliyoruz.
Ha nasıl ya?
Dur ben geçebiliriz. Geçeyim geç.
Oraya şey koyacaksın. Edit deyip oraya ismi nedir? Ana bak bak ne alaka?
Yok var. Başka bir taktik var Kamil burada.
Bu ne ya?
Yapmaya çalışıyorum.
Ha uçan araba.
Yok yok.
Vay be.
Niye oturmadı bu?
Ana. Ana. Oraya nasıl geçti?
Anladın mı taktik?
Ben de family olsak olur mu? Ben de bir deneyeyim.
Bana ışınlan şimdi.
İşin tam family bastım pardon.
Böyle bir yer. Görmüş olduğunuz gibi.
Mustafa bir tane burayı da bir düzeltiriz ya.
Çok bu yukarısı da var. Belki yukarısını da yaparız.
Flypad'ine binmek istiyorum ya. Give item desen olur mu?
Tamam bekle Kamil ya.
Ben biraz sabırsızımdır arkadaşlar.
Videodan sonra. Aynen biraz sabırsız kendisine itiraf ediyor. Daha bu ev bitmedi arkadaşlar. Daha gezecek yer var.
Hemen öyle tak diye bitmez ki bu.
Aynen şöyle karşı tarafa geçelim tekrar. Kamil sen de bana şunlar.
Yani
Bu evin gizli mekanı da güzel.
bu arada ben Flypad denedim ama çok güzelmiş ha Flypad.
Kamil karakterini değiştirdi. Göstermiş miydik acaba?
Evet.
Göstermedik. Ben zaten videonun kapağına koyacağım. İkimizin karakteri yani video kapağı öyle olacak.
Evet.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi odalar var.
Evet.
Sinema odası var ya.
Vay, oo, burayı düzenleriz, iyi düzenler. Ya balkona bir bakak mı?
Bura güzel olur. Çok güzel.
Balkona bakak mı?
Bak geç.
Oha! Bu nasıl bir balkon? Burayı.
Biraz darmış.
Ezberlemişler.
Yalnız Dingo'ya benim de Dingo diye petim var.
Biraz daha.
Onunla bayağı bir ilerlettirdim ben. Post Dino. Bir de fly almak istiyorum ya. 205 Robux.
Bir daha alırsa Robux Kamil alırsın.
Alabilirsen tabii.
Şöyle burada bir oda daha var, yukarıdayım Kamil gel. Odası çok ya.
Ben evden çıktım, atladım aşağı. Drop pet alacağım.
YouTuber odası yaparız bir tanesini.
Drop.
Bebek odası var.
Ha iyi.
Yatak odasında şey var. Atlama yeri.
Ne? Ne?
Atlama yeri en üst kata gel.
Üst kattayım. Bu ekstom yere.
Buraya gir, buraya gir, buraya. Şuraya.
Bura. Bu ne ya?
Bak bak burada ne var.
O. O.
Oo, çok güzel ev ya arkadaşlar.
Oğlum yatak. Oha. Bende bu olsa var ya. Bizim ev gerçekte de böyle olsa var ya. Öf öf. Partiler.
Çok güzel ya.
Ya mouse bozuldu.
Başka bir şey de vermiyordur herhalde. 700 Robux verdik.
Ben kurbağa.
700 Robux verince bu arabayı da alıyorsunuz. Yani otomatik veriyor üzerinize. Gel biraz daha gezelim hatta arabayla.
Evet. Ben Flypad'de seni takip etsem olur mu?
Gel gel.
Tamam.
Şunu.
Flypad.
Ya otoparkı da var ya, çok güzel.
Hakikaten o da mı var?
Aa bak bir tane var ya burada.
Aa evet doğru. Ama o otopark biraz şeymiş yani biraz değişmiş. Give item.
Yani bu müstakil bir ev Kamil. Tek kişilik olması normal.
He? Mustafa abi trade atacağım, tamam mı?
Kamil videodan sonra.
At. Ha tamam doğru. Unuttum. Yalnız arabaya binmeden bile içi çok güzel.
Arkadaşlar videonun ilk partı biraz kalitesiz olacak. Alabilirse bunu da alacağım. Şu karları, arabaları da alacağım. Onlar daha ucuz, 300 Robux. Alamam.
Aynen ya.
Tamam var.
Milyoner yerine onu alsaydık ya.
Vallahi maalesef burada ama onu da alırım ben.
Yani.
Ben bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım, geliyorum arkadaşlar.
Evet.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu üçüncü part. Yani üçüncü parçası. Neyse, Kamil'in evine gidiyoruz, misafir olmaya. Fakir evine gidiyoruz.
Hayır. Fakir değilim ben.
Keşke bunu alacağına direkt 2000 biriktirip benim eski evden alsaydım.
Yok yok. Dur ben bir şey yapacağım, dur. Bir saniye.
Şöyle Kamil'in karakterini de göstereyim.
Pizza pişirme.
Şöyle bir şey. Ne orada bir şey yapmış.
Pizza pişirme şey nerede? Pizza pişirme.
Bilmiyorum. Kamil bu karakteri 400 Robux'a yaptı değil mi Kamil bu karakter?
Salonun ortasına koyacağım. Evet.
Yani
Ama yalnız bayağı bir Robux gitti ha. 2 Robux'um kaldı.
30 liraya bu karakteri yaptı. Kamil. Şöyle görmüş oldum.
Ben o kadar mı şeydim ya? İsmi nedir? Yetenekliydim.
Vallahi ben bilerek kıskandım Kamil'in karakteri.
Aha pizza.
Mutfak var burada küçük bir Kamil'in.
Pizza yapıcı koydum ama.
Buradan duş alamıyoruz.
Yalnız o
Tuvalet nerede Kamil abi?
tuvalet burada. Kapısı açık. Ben buraya kapı ayarlayacağım. Param var ama kapı nereden alınıyor?
Vallahi bilmiyorum Kamil, çok karışık oyunun içi. Ev güzel, bu evde bir gizli mekan var mıydı acaba?
Ana dur pizza bir saniye. Bir saniye ha. Bir anda korktum. Buna pizza verilmiyor sandım. Buna veriliyormuş. Pizza yapabiliyorum istediğim zaman.
Bana da yap. Dur ben kendime yapayım.
Tamam bu senin olsun.
Kendime yapayım.
Bekle sana give item deyip direkt vereyim.
Yok yok, ben kendime yapacağım.
From hand. Pizza. Al geldi eline şimdi.
Ya ben kendime yapıyordum.
Bak. Neyse neyse tamam. Mustafa abi kapılar nereden alınıyor?
Ben vallahi bilmiyorum Kamil.
Ne? Ben üst katı da var yalnız. Bir şey değil mi? Oraya sen hiç bakmadın.
Dinozor şeyini de çekeceğiz arkadaşlar, güncellemesini. Gelince bir sürü yumurtasından alacağız dinozor.
Aha. Bak ne aldım.
Bu ne?
Bu deniz oturağı. Hani gemilerin oturağı.
Koltuğu şey olmasın. Gemi olmasın.
Dur nerede benim? Dur, benim nerede o parça?
Kamil'in evini de değiştirmek lazım ya. Neyse arkadaşlar, biz video sonrası Kamil'in evine bir upgrade yaparız.
Hakikaten parça.
Geliştir.
Aynen.
Zaten küçük olduğu için küçük evler rahat döşeniyor.
Ben var ya en küçük evime ne yapmıştım? Ters ev yapmıştım. Her şeyi ters koymuştum.
Ha, bu da bu pizza yapma yeri. Burada pizza yapıyorsun. Burada da oturuyorsun. Ben buraya bir tane televizyon da alacağım yeterse. Ya da bunu satayım ya.
Şu anda Kübra bu videoyu izliyorsa ona selamlar.
Hakikaten.
Ona bayağı bir iş var.
Bir modern. Modernlerde aha yetiyor. Oo, iyi ki onu satmışım ha. Yoksa bunu al. Oha. Bu bayağı bir büyükmüş.
Oo, çok güzel.
Yalnız çevrilmiyor. Ben bunu nasıl çevireceğim burada?
Şöyle biraz kendi evime gideyim.
Dur, kaç para verecek? Oha, kaç para verdi bu? Modern Fritke'yi alsam var ya, modern Fritke.
Dediğim gibi arkadaşlar, şey istiyorsanız Mesut'u, biz hani kanalımızda bir sürü çektik Mesut'u.
Modern.
İstiyorsanız ankete katılabilirsiniz. Çekin çekmeyin diye yazacağım.
Evet.
Ankete katılın.
Bu sizin şey ismi nedir? Bu sizin önerinizdir.
İsteğinizdir.
Ha pardon pardon, ben bazen yanlış söylüyorum. İsteğinizdir, evet. Oh.
Benim karakter de bu arada değiştirdik.
Bir de ışık mı alsam yine?
O şeyde nedir adı? Bu Survivor'da tam görmemiş olabilirsiniz. Şöyle bir karakterim var.
Şu kutuyu falan al, satayım ya, bunlar bir şey yaramaz. Bak.
De.
Yalnız benim bir masa almam lazım hemen acil.
Bura ne lan?
Orada oturacaksın işte kendine, ne yapacaksın? Dur benim masa nerede? Ne yapıyor Mustafa abi? Bir taraf bir taraf bir gidiyor. Bloklarla şey yapacağım ben. Brick var mesela. Brick'ten bir şeyler yapabilirim. Bak bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Kamil. Kamil.
Ha.
Gel videoyu bitirelim burada.
Bir saniye.
Benim evin önüne gel. Zaten kapak da çekeceğiz. Video kapağı. O akşam oldu, tam da tam zaman. Neyse.
Kapattım.
Biz de onu ayarlarız bir şekilde. Hatta internette bu milyoner evin fotoğrafını bulup şey yaparım, montajlarım.
Benim evde bitirsek.
Ya, uzun süreç bu Kamil.
Ha?
Sana çekeriz onu da. Kamil de yeni kanal açacağız. Kendi kanalı tutmadı, izlenmiyor yani. O yüzden yeni kanal açacağız.
Evet. Neden izlemiyorlar acaba? Bilmiyorum yani, ben o kadar zor çekiyorum. Kaliteli çekmiyorum mesela.
Kaliteli çekmen lazım. Ben mesela kaliteli çekiyorum, yüzden fazla izlenmiyor.
Ha?
Ben kaliteli çekiyorum. 100'den fazla izlenmiyor.
100'den fazla niye izlenmiyor?
Bazen işte. Arkadaşlar bu arada sizden ricam videoları paylaşın. Facebook'ta, Instagram'da paylaşın.
Onlar da siz.
Değil mi ki?
Nereden paylaşıyorsanız paylaşın yani. Twitch'ten de paylaşabilirsiniz.
Her yerde paylaşın. Tüm sosyal medya şeylerinde paylaşın.
Oo, ben fazla aldım bence bu burayı. Bir bekle. Ben evimi...
Kamil gel videoyu bitirelim Kamil.
Bekle hemen <laughs> ama dur bekle Mustafa abi. Evime çok az bir şey kaldı, onu halledip geliyorum hemen.
Tamam. Bu arada Adopt Me VIP server bedava.
Hani VIP server bedava değil diye üzülmeyin. Yani öyle bir şey yok artık.
Bedava bedava.
Öyle bir şey yok artık.
Bazı oyunlarda artık sınırsız bedava galiba.
Hani ben biraz daha büyük almam lazım.
Mesela bir tane araba oyunu vardı. Neydi onun adı?
Mecha Simulator drone'lu.
Ben onu çektim tek başıma bir yere.
Lan bir saniye dur. Benim bloklar nerede? Ha. Diğerleri bu da burada. Tamam, ben burayı bir halledeyim.
Şöyle benim karakteri görüyorsunuz.
Yere koyup.
Çok yakışıklı oldum gerçekten. Saç falan.
Benimkisi de fena değil yani. Benimkisi YouTuber işi bir şey yani.
Ya ben çok fazla harcayamadım. Çok fazla yoktu bir de.
Fazla olsa ben daha fazla harcadım yani.
Seninki fazlaydı.
Ama bir tane daha blok varmış. İyi yani. Blok yok. Oha, bir tane daha varmış. Ben bunu
Arabamı çok sevdim ya.
hakikaten ben de çok sevdim.
Bir de Legendary ya bu.
Ne?
Çok değerli araba.
Cash out. Cash out geldi de. Neyse, bayağı bir para harcadım evimde. İyi bir cash out geldi.
Kamil gel.
Yalnız ben evi yapana kadar akşam sabah oldu lan. Bekle.
Evet.
Son. Yok, bu son değil herhalde.
Kamil'in evini görüyorsunuz.
Tamam. Tamam, bitti.
Gel.
Arkadaşlar bu arada bizi followlayıp girebilirsiniz bizim VIP'ye.
Ya da ben açıklamaya link veririm VIP server'ı. Ama sadece bilgisayardan oynayanlar girebilir öyle de. Followlanınca da giriliyor muydu tam bilmiyorum.
Telefonda oynayan arkadaşlarımız için özür dileriz yani.
He?
Dur, video bittiği anda şey yapacağım. Invite Family.
Şöyle arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Kamil ne demek istiyorsun?
Ve ben yeni YouTube hesabı açacağım. Videoları da açacağım. O, lütfen ona da like atın ve abone olun.
Bizi her yerden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın.